Kınık Belediyesi Poyracık Mahallemizde belediyemizin ekmek fırını mevcut. Vatandaşımıza kaliteli ve ucuz ekmek yedirmek için piyasa fiyatlarından %20-25 daha ucuza ekmek üretiyoruz. Fırınımızda artık ekmeklerimiz üzerinde son kullanma tarihinin yazdığı, Kınık Belediyesi tarafından üretildiği, imal edildiği ve gramajının yazdığı ekmek üretmekteyiz. Bu ekmeklerimiz Kınık, Bergama, Dikili Devlet Hastanelerine, çevre organize sanayilerdeki fabrikalara, büyük işletmelere, madenlere ve aşevlerine ekmek götürmekte. Kaliteli ve ucuz, sağlıklı ekmeği ve gıda mühendislerinin kontrolündeki ürünleri de Kınık Belediyesi kalitesinde sunmaktayız.